Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ne zamanlardır video atamıyorduk. Bugün motorumuza bindik. Biraz turlayacağız. Ramazan'da iftardan önce biraz vakit geçirmek maksatlı. Hayta hayta dolaşacağız. Bir amacımız, maksatımız yok. Çıkmışken de gezerken bu şekilde bir video çekelim dedik. <clears throat> Ne zamanlardır video atamamamın sebebi de kamerayla ilgili sıkıntılar yaşıyorum arkadaşlar. Eskişehir'de <clears throat> kamerayı yaptıracak bir kişi dahi bulamadım. Bir tane elektronikçi bulamadım. Kameramın mikrofonu çalışmıyor. Mikrofon bağlantılarında bir sıkıntı var. Bunu yaptıracak bir tane elektronik tamircisi bulamadım. Şu anda da harici ses kaydediciyle sesimi kaydediyorum. Bununla atacağım videomu da. Bakalım olacak mı? Ramazan mübarek ayına geldik. Ramazan ayında zaten bugüne kadar Eskişehir'de de havalar soğuktu. Yağmur, rüzgar, kar, fırtına. Eskişehir kötü gidiyor. Bundan dolayı da pek motora binmedim. Onun için de video atamadım. Ama bundan sonra inşallah havalar düzeliyor artık. İnşallah daha sık, daha güzel videolar çekeceğiz. Dediğim gibi bugün hiçbir amacım yok. Hiçbir maksadım yok. Çıktım evden o şekilde boş boş aylak aylak geziyorum. İftardan önce biraz vakit geçiriyorum. İşten geldim daha yeni. Şimdi de biraz aylak aylak dediğim gibi boş boş gezeceğiz işte. Yapacak da herhangi bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi akşam trafiği, yoğun bir trafik var gene Eskişehir'de bu saatlerde.
Evet, bu yoğun trafikte motorun avantajları çok güzel oluyor arkadaşlar. Basıp geçebiliyorsunuz aralardan, derelerden. Arabalar gibi beklemek zorunda değilsiniz. En büyük güzelliği motorun şehir trafiğinde en güzelliği de işte bu. Arabayla olsak o ışıklardan en az dört ışıkta geçerdik. Ama motorla ilk ışıkta geçtik. Ramazan ayında bu saatlerde araç kullanmak da zor oluyor arkadaşlar. Zaten trafik var. Artı insan olarak hepimiz yoruluyoruz. İşten çıktık. İşte de yoruluyoruz. İşte Ramazan da etkilemiyor desek yalan olur. Ramazan da etkiliyor tabii belli bir nebze. Dikkatimiz ona göre, reflekslerimiz ona göre daha yavaş oluyor. Daha dikkatli olmak zorundayız aslında böyle zamanlarda ama tabii işte el ayak durmuyor. O gaz kolu illaki çevriliyor. Ramazanlarda, Ramazan mübarek günlerinde oruçluyken insanların dikkati özellikle akşam saatlerinde daha düşük oluyor. Evet, Eskişehir'de artık motor günleri gelmeye başladı. Her yerde motorcu arkadaşlar. Zaten bu arkadaşlar kurye, Allah onlara kolaylık versin. Yağmur, çamur, kar dinlemiyorlar. Sürekli motor tepesinde hepsi. Onların işi çok daha zor. Bizler keyfe keder. Olsa da olur, olmasa da olur binicileriz. Özellikle ben. Kış günlerinde fazla motora binmem. Yatırırım garajımda. Yazın güzel günlerde gezmek, tozmak için kullanırım motorumu. Ama bu işten para kazanan, ekmek yiyen insanlar için gerçekten Allah hepsinin yardımcısı olsun arkadaşlar. Kuryelik gerçekten zor.
If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword and there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I am coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never betray you, I'll be your enemy.
Took a swing at a wrecking ball. I prayed for my downfall. Found a way to reconcile. 'Cause in my heart it's not it's a bloody battlefield. Yeah. Somewhere down by the sea. In the end, it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do is say goodbye. Refuse to question why.
Evet, şu anda Vişnelik Mahallesi'ndeyiz. Kanlıpınar'a doğru gidiyorum arkadaşlar. Ailem orada bekliyormuş. Telefon ettiler. Gel de biraz gezelim diye. İftar öncesi onlarla biraz dolaşacağız. Sonra da evimize döneceğiz. İftarımızı açmak için yavaş yavaş gidiyoruz.
All I had went up in flames, burning all the dark remains. I cover up every part of my skin, oh, 'cause I don't like the person within, no. I know I'm the one to blame. All I can do is take the shame, oh, do is say goodbye.
Evet arkadaşlar, geldik, dolaştık, eğlendik. Şimdi yavaş yavaş evimize dönüyoruz. İftar saati yaklaşıyor. İftardan önce evimizde olalım. İftar saati zaten trafikte çok yoğun oluyor. O saatlerde trafiğe girmeyi açıkçası pek istemiyorum. O yoğunluğu görmek de istemiyorum. Şimdi birazcık şöyle hafiften biraz daha dolaşacağım, biraz gazlayacağım. Ondan sonra da evime döneceğim.
Ama iftar saatlerine böyle yarım saat kala, on beş dakika kala, yirmi dakika kala çok aşırı bir yoğunluk oluyor ve ben o yoğunluğu hiç sevmiyorum. İnsanlar çünkü sinirleri had safhada oluyor, artık çekilmez bir hal alıyor. En ufak bir şey söyleseniz herkes kavga edecek, birbirine dalaşacak yer arıyor. Bundan dolayı da o saatleri trafikte pek istemiyorum. Trafikte olmak pek istemiyorum daha doğrusu o saatlerde pek. Onun için erkenden vakitlice eve gitmek lazım arkadaşlar. Çok fazla oyalanmadan biraz gazlayalım. Ondan sonra da evimize doğru yola çıkalım. Öyle ölmüyorum ki ben, öyle ölmüyorum ki. O kadar delersen ölmem ki ben. Adam bizi resmen oydu baba. O neydi öyle? Aa, yüz yirmi beş C C kullanıyorsan böyle delinmelere alışacaksın arkadaşım. Adamı böyle delerler. Sıkıntı yok. En iyi motor bizim kendi motorumuz. En güzel motor bizim kendi motorumuz. Kendini beğeneceksin arkadaşım. Bir dahaki videomda arkadaşlar C B R yüz yirmi beşte bir top speed çekmeyi düşünüyorum. Zincir dişli setimi değişecekti. Bunları değiştirdim. Yağını değiştirdim. Zincirim şu anda sıfır bir zincir dişli seti var motorun üstünde. Geçen seneki hızıyla sürat arasında bu sene zincir dişli setini değiştirince bir fark var mı onu kontrol edeceğim. Bakacağım bir değişim olmuş mu olmamış mı. Top speed videosu çekmeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Eskişehir'de havalar tabii gördüğünüz gibi bakın tekrardan yağmur döküyor. Bir ara yağmur yağıyor. Bir ara güneş açıyor. Eskişehir Eskişehir bir acayip memleket. Bir günde dört mevsimi yaşayabilirsiniz. Ama ben Eskişehir'i seviyorum. Türkiye'yi seviyorum.
Hemşerim esas memleket nere? Sanki sağımdan bir araba, bir ışık geliyormuş gibi hissettim var ya, tırstım bir an ya. Dedim ne oluyor?
They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught you would do. Don't blink, don't run,
Yani arkadaşlar bakın, yüz yirmi beş C C bir motor bile şehir içinde hepimize çok güzel şekilde yetiyor. İstediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Şehirler arasında mı? Şehirler arasında da yeter ya. Yeter ki siz sabırlı olun. Ne olacak? Binlik motorla iki saatte gittiğiniz yola bu motorla beş saatte gidersiniz. Sabır, sabır, sabır. Her şeyin sonu sabır. Yani uzun yolda yapılır. Şehir içinde de müthiş. Size yeter. Almayı düşünen arkadaşlar muhakkak bir motor alın. Aldığınız motor ne olduğu o kadar önemli değil. Gücünüzün yettiği, maddi bütçenizin yettiği motor sizin için en iyi motordur arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ya da kullanabileceğine inandığınız motor sizin için en iyi motordur. Belki maddi gücünüz vardır fakat işte bir binlik yerine bir iki yüz ellilik tercih edebilirsiniz.
They said, be me. Before you go to sleep, keep what I shine. You surely get burned if you reach out and touch. My mind is so crowded, I'm trying to hide it. It's I just stay quiet. Gone with the place where all this began. Start again. Won't see the light until the dawn breaks. No, I don't know it's no sense. You won't know what it is. Gotta make a wrong turn and turn around. Better focus, pick yourself up off the ground.
Until you can, you never win, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. No, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you can, you never win, and you can't start again until you break down. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. Just right, losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I do is lay here
Evet arkadaşlar.
We need to slow
Özmert, Honda Özmert.
down. Embrace the love we found. You and I
Bugünlük bizden bu kadar. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cümleten iyi günler.